Arkadaşlar bugün Mr. Beast'in piramidinden kaçmaya çalışacağız. Vallahi çok garip. Mr. Beast'i bilmeyen varsa 400 milyon abone sahip YouTube'un en büyük kanalı, manyak ruh hastası, yani hayvan gibi videolar çekiyor.
Hayvan.
Ve bugün onun piramidinden kaçacağız. Abi çok sıkıntı beyler, hadi gidelim. Yanımızda Ahmet, Adem ve <laughs> Furkan var. Beyler hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hoş buldunuz. Evet, burada Mr. Beast var. Dur, sakin ol, sakin ol Furkan, sakin ol. İçeriden daha yeni çıktı, sakin. <laughs> Sakin ol. Oo, el sallıyor bize. Abi sen ne kadar iyi bir insansın. Dur ben de el sallayacağım. Nerede? Al bakalım, bekle. Oo, ilahi Mr. Beast. Neyse hadi gidelim ya vallahi. Ne boş yaptık. Oha, vallahi giriyoruz. Oo, bir animasyon bizi karşılıyor. Ne oluyor? Şimdi normal mod oynayabiliyor sadece. Oynayalım. Zor mod varmış, imkansız var. Ne bileyim, garip böyle bir şeyler var. Oo beyler, hayatınızda hiç piramitlerin içini merak ettiniz mi?
Hayır.
Ben Edem.
Evet.
Ahmet hayır demenden belli zaten. Senin IQ seviyen biraz düşük olduğu için sen böyle yemek yeme, dışkılama <laughs> ve uyuma üzerine programlı bir insansın.
Video çekme.
Bir de video çekme.
Oyun oynama.
Neyse hadi gidelim. <laughs> Furkan ne yapıyor? Yumruk mumruk atıyor. <laughs> Evet, bu muhteşem ekiple şu anda piramitleri geziyoruz arkadaşlar. Ana bak çok güzelmiş bu arada. Bence bizi beyler bir bela mela bekler mi ki?
Ya bu ne?
Vallahi belli olmaz.
Hayır ya, bizi bence güzel karşılayacaklar.
Bekleyebilir.
Aa, dümdüz gidemen diyor. Eğileceksin diyor. Hadi eğilelim. Burayı nasıl açacağız?
Dur hemen eyle.
Ben bir tek Allah'ın önünde diz çökerim.
Ya ne anlatıyorsun? <laughs> Tövbe tövbe. Burada eğilmişiz, piramidin oradan geçiyor. Ne alaka yani? Oo, ne oluyor? Yukarıdan bir şeyler mi geliyor?
Helal olsun Ahmet.
Helal lan Ahmet.
Ben de böyle yürürüm.
Beyler eğilin. Furkan'ın karizma şaka mı? Adam dimdik yürüyor, anasını avradını, sen nesin be? <laughs>
Beton yetmez.
Oo beyler, burası da kralın yattığı tabutmuş. Bir dakika açalım bir. Açalım açalım. Allah lan.
Vay!
Vış.
Lan!
Ne oluyor?
Oo gel gel aşağı gel oğlum, kralın tabutunu açın beyler.
Beyler bende oyun yok.
Heh.
Oğlum bu ne beyler? Bir gelin, dikkat edin. Bir dakika, dikkatli olmamız lazım. Abi niye eğilerek gidiyorsunuz siz? <laughs> Allah Allah, bir dakika. Vallahi geberip gideceğiniz de hadi hayırlısı. Buradan taşımızı aldık arkadaşlar. Ne oluyor? <laughs> Adem öldü. Adem diyecek şimdi ben AFK kalıyorum. <laughs> Ben gelmiyorum ya bir de.
Ya. Ya.
Lan Ahmet, benim
Lan.
Ben gelmiyorum ya.
taşıma güvendin.
<laughs> Abi hadi gidelim vallahi bu ne ya. Aa, thank you demiş. Thank you, thank you, sana da thank you. Bir dakika, sakince gideceğiz. Abi ekip dağıldı, ne oluyor? Bize ne oldu? Bize ne oldu? Ya yazıklar olsun ya. Hadi Ahmet yaparsın. <laughs> Yaparsın.
Nerede?
Abi psikolojimi bozuyorsun gerçekten.
Nereye basacağız? Nereye gideceğiz? Nereye gideceğiz?
Hadi. Abi nasıl nereye gideceğiz? Buradan.
Nereye gideceğiz?
Bak gelin buraya.
Aa var mıymış öyle bir yer?
Evet tamam.
Oğlum sizde oyun yok.
Tamam. Oo, görmedim.
Abi. <laughs> <laughs> Sizde oyun yok mu
Ya nereye düştün?
Ahmet'i ben sarhoşuz.
gerçekten?
Ahmet'i ben sarhoş.
<laughs> Buradan böyle dengeli bir şekilde ilerliyoruz.
Şuraya geçse olur mu?
Tamam. Aa, bu aşağıdan gideceğiz. Bir dakika. Oo, Furkan bu ne lan?
Bunu anneme vereceğim.
Wow.
Çok değerli.
Ben de babaanneme vereceğim, o altın sever. Oo, hadi gidelim. Abi bu ne? Aa, bakın buradan bir parça aldık arkadaşlar. Devam ediyoruz. Çok iyi. Buradan böyle ilerliyoruz. Süper.
Açayım mı?
Aç. Ben de açtım valla.
Açtım.
Oo, ne oluyor şimdi? Şöyle bakalım. Oha, ne oluyor lan? Oo, toprak getirdik.
Aa.
Toprak bir zemin geldi ve çamur geldi. Bu çamurlar dersek ölür müyüz? Galiba ölürüz.
Deneyelim.
Bence denemeye gerek yok. Yani Allah, evet ölüyormuşuz. Ölüyormuşuz. Gidelim arkadaşlar, devam edelim. Bir dakika şöyle. Bu ne? Oo, göz var lan burada. Aha, nazar var işte. Anneannem bana derdi senin üstünde nazar var derdi, inanmazdım. Hadi anne. Ahmet ölüp durma kardeş.
Allah Allah.
Oğlum siz niye sarhoş gibisiniz?
<laughs>
Lan kapı kapandı. Allah kahretmesin.
Evet.
Bir şey diyeyim mi? İyi zamanlamada geldik ha hepimiz. Lan beyler, ne oluyor lan Furkan? Lan alttaki şeyler gidiyor. Beyler o zaman koşacağız.
Evet.
Hayvan gibi koşacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Ura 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 ura. Aa vallahi geçtim ben. Abi Furkan da benim bastığım yerlere gidiyor. Hadi beyler yaparsınız. Helal lan. Helal lan size. Helal lan Adem.
O, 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 o.
Çok iyi. Süper. Ahmet sen gel bakalım.
Oo, Baba Piro.
Ahmet takıldı. Dondu çocuk.
Ahmet hesaplama yapıyor.
Garibanım dondu lan. Ahmet bizi duyuyorsan pıtırcık yumurtası de. Duymuyor. Duymuyor galiba. Evet, pıtırcık yumurtamız geldi beyler. Hadi devam edelim. Aha. Oo, burada babaannemize vereceğimiz bir şey daha var beyler. Koşun. <gasps> Wow. Oh my god. Adem ne yapıyor?
Beyler nasıl gidiyoruz?
Adem çırpınıyor.
<laughs> Adem sen nasıl giremiyorsun?
Sen boş ver. Sen boş ver, boş ver. Hadi gidiyoruz.
Boş ver.
Tamam geçtik. Şimdi ne oluyor burada? Oo, vallahi arkadaşlar piramitlerin içi demek ki böyleymiş.
Oo.
Bu ne lan? Bunlara basmayacağız diyor. Dili açık Mr. Beast logosuna basmayacağız. Her şeyse basmayacağız. Mutsuz Mr. Beast'e basmayacağız. Diğerlerine basacağız. Tamam. Şimdi bu mutlu. Tamam mı? Buna basacağız. Sonra mutluya basacağız. Sonra buradan şuna atlayacağız. Buradan da şuna atlayıp hayır lan, yanlışlıkla başka diğerine atladım ya.
Burada mutlu bir sürü var ya.
Ya işte ona atladım da.
Ben görebiliyorum bu arada. Bak buradan gidiyoruz.
Zıplamaya gerek yok ki, yürüyerek de gidiyor.
Bir dakika. Hı!
Böyle gidiyoruz. Buradan buraya.
Ha oğlum harbi mutlu Mr. Beast varmış burada. Çok iyi.
Evet.
Hadi devam. Vallahi gidiyoruz arkadaşlar. Abi bu ne? Acaba sonunda bir hazine var mı? Bak hazine varsa efsane olur. Oy beyler,
Bence sonunda Mr. Beast bizi bekliyor.
o yeşil şeye değmeyeceğiz. Ananı avradını. Yo yo bak tamam anladım bak bir dakika. Şimdi zemin çok sıkıntılı. Zemine değmeyeceğiz.
Yeşil şey diyeceğiz.
Bak o yeşil şey gidince de patika yola değeceğiz. Hah, taşa değeceğiz.
Ha.
Hayır ya.
Adem sende yeşil şey gitmiyor mu?
Gidiyorum böyle.
Adem.
Bir şey gidiyor da üstünden gidiyorum ben.
Beyler Adem'e bakar mısınız? Adem. <laughs> Adem.
Hadi solucana dönüşmüş.
Adem seçilmiş kişi.
Abi adam sat komandosu gibi gidiyor valla. Şu yanlardan manlardan gidemiyor mu? Aa vallahi gidiliyor. Aha aha.
Gel ortadan ne zıpır zıpır.
Allah vallahi gayet iyi geliyorum ben bu arada yanlardan. Oh beyler izleyin. Hop çıkayım mı?
Helal be.
Hoppa Allah son anda vallahi. Haydi bakalım bismillah. Sağ mı sol mu? Sol. Çünkü sağda bir şey yok galiba. Sağ mı sol mu? Sol. Oo anahtar. Lan oğlum iyi ki buradan gittik. Adem niye şöyle gidiyor kaplumbağa gibi?
<laughs>
Ya Allah Allah, ben nasıl şey yapacağım bilmiyorum ki. Heh, tamam yaptım.
<laughs> Adam kalkmayı bilmiyor. Yeni doğmuş bir bebek gibi yemin ederim. <laughs> Bir dakika, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Aa nereden gideceğiz? Aa buraya açacağız beyler, gelin.
Ha buradan gideceğiz.
Vallahi açtım, helal olsun. Oha merdiven var. Abi bu piramitleri kim yaptıysa.
Anahtarım yok.
Nasıl ya?
Ya. <laughs> Almadı mı?
Almamışım. Almamışım.
Git anahtarı al. Ademciğim aldın mı anahtarı kuzum?
Aldım kuzum.
Hadi gel gidelim. Abi 13 dakikadır kaçmaya çalışıyoruz. Vallahi çok sıkıntı. Şu anda piramitlerin derinliklerine doğru gidiyoruz. Evet ne oluyor?
Lan.
Oo bu ne lan?
Emre.
Ne oldu?
<laughs>
Abi adam geçemiyor. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Beyler zehirlendik. Allah belanı versin.
Lanetlendim diyor.
Lan lan lanetlendik mi? Lan bura lanetli mekan.
Evet.
Adem nasıl geçecek buradan? Adem.
Gelemiyor.
<laughs>
Gelemiyor. Eğiliyorum, gelemiyorum.
Dur Adem, ellerinden tutayım seni.
Eğiliyorum.
Adem ellerimizden tut. Dur bekle. Ben seni popişinden ittireceğim.
Hadi. Dur bak ben de Furkan'ın ayaklarından tutuyorum. Sen de Emirhan benim arkama geç, benim ayaklarımdan tut.
Hadi.
Harbi dur bekle bekle bekle. Ben de senin ayaklarından tutayım. Çek! Çek!
Çek. Gelmiyor.
Çek.
Çek!
Aa!
Çek!
Çek.
<laughs> Vallahi bir şekilde çıkarttık arkadaşlar Adem'i oradan, helal olsun.
Gelmiyor.
Abi çok iyi, sıkıntı yok. Oo, oo beyler.
<laughs>
Lan oğlum Mr. Beast video çekiyor herhalde, çok mutlu diyor. Görünüşe göre yakalandım diyor. Abi Allah kahretmesin, ne oluyor? Lan duvarların şekillerine uygun hareket etmemiz lazım. Hua! Geçtim.
Çok kolay.
Abi kolay da vallahi çok da küçümsememek lazım. Geberip gidebiliriz. Allah hadi. Oo buradan çıktı ve beyler gittim. Oo gittim ben.
Ah!
Adem yine arkada kaldı. Bravo. Adem'in moral alkışı beyler. <laughs> Helal olsun, helal olsun.
Heh.
Tamam.
Alkışlamıyorum.
He.
Hu.
Tamam. Çok iyi beyler.
Git, ben gideceğim.
Geçiyoruz. Problem yok. Oo ne oluyor lan?
Bu ne oğlum?
Beyler sanırım bunların hepsini açacağız. Oo! Evet.
Lan.
Neyi açacağız?
Abi platformların hepsine basacağız galiba sırayla. Abi bu nasıl bir top?
He.
Bu ne oğlum? Oğlum vallahi korkutuyor bu top ha beni. Oo.
Yeşil oldu, yeşil oldu. Aa!
Sakin ol. Sakin ol platforma kardeş. Abi bu nasıl top? Aha lan yeşil oldu. Lan daha da hızlandı. Aa, aa bu kadar 3 tane basınca yetiyormuş beyler. Bir dakika, gizli bir oda varmış buralarda. Aa buldum buldum, gel gel gel. Koşun. Burada eğilerek gideceğiz. Gel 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 gel.
Eğilme deme bana, eğilme deme.
Hadi Adem yaparsın.
Eğilme deme bana, eğilme deme ya.
Yaparsın. <laughs> Yaparsın.
Lan burası değil ki.
Yine kaldı.
Lan oğlum bura değilmiş. Bura değil.
Ya Emirhan ya.
Bura değil abi, neyse babaannemize çeyiz yapıyoruz oğlum, daha ne istiyorsunuz? Dur bir dakika. Allah.
Ben her yeri tamamladım beyler.
Ben de tamamladım ha.
Oğlum tamamlama yok ki.
Ortada.
Lan varmış tamamlama. Ana.
Ben geçtim.
<laughs> Oğlum ortada ne oluyor? Furkan bunlar ne yapıyor?
Bir ilk kez siz geçtik.
Ya Emirhan senin yüzünden vallahi geciktik ya.
Adem nereye gidiyor?
Vallahi ya, bir dakika. Aha ortadan gidiyorum. <gasps> Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor?
Beyler nereye gidiyoruz?
Nere lan bura? Asansör var. Aa Furkan da geldi.
Ne oluyor oğlum?
<laughs> Bir dakika. Ne oluyor? Nereye gidiyoruz şu anda?
Adem gel gel bitirek biz, gel gel.
Lan! Ekran sallandı. Ne oluyor lan?
Bence şu an Firavun'un yanına gidiyoruz.
Lan! Abi neler oluyor şu anda? Allah bismillah. Beyler bura nere? Su var abi, ıslandım. Donuma kadar ıslandım ya. Aha Furkan da düştü. Furkan. Furkan. <laughs> Ben niye sana Furkan diyorum oğlum ya? Allah Allah.
Ohan.
Bak aslında çok kibar bir ismim var. Furkan. Furkan.
Öyle değil, ne öyle.
Furkan.
Furgay.
Nasıl açacağız?
<laughs>
<laughs> Buraya beyler kürekle şaplaklıyoruz. Bir dakika, bu ne oğlum? Ne saçma bir şey lan bu, şaplaklıyoruz resmen. Aa vallahi açtım ben. Oo, burayı da şaplaklayacağım. Lan cehenneme geldik.
Şurayı aldın mı?
Bismillahirrahmanirrahim.
Ahmet, Ahmet.
Adem, Adem ne oluyor?
<laughs> Ahmet.
Kazamıyor mu Adem?
Netherite'e geldik,
Ahmet'le kaldık burada.
Ben de
Nether'a geldik.
Ahmet'le kaldık.
kazanıyorum.
Lan Furkan bunlar kazamıyor.
<laughs>
Beyler kusura bakmayın ama sizi yarı yolda bırakıyoruz. Kendinize iyi bakın.
Ahmet.
Hayır.
20 Robux verip atlıyorum burayı.
Sizleri özleyeceğim.
Furkan boş ver. Hazineyi yarı yarıya bölüşürüz oğlum.
Oh, Adem, Adem, Adem.
Lan.
Bak böyle yapılıyor.
Doğru doğru.
Bak eline geliyorsun.
Oğlum bunlar geliyor Furkan, bas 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 bas. Gel gel gel, artık devir değişti. Koş. Allah ne oluyor, hareketli taşlar var. Dikkat et dikkat et. Sen de ölürsen var ya gerçekten çok üzülürüm.
Beyler geldik.
Abi Ahmet Ahmet.
Yok yok, ben ölmem öyle.
Ya nereye?
Ahmet Mira. Oo öldü. Tamam Adem kaldı en azından. Mirası 3'e böleceğiz. 3'e böleceğiz. Allah Allah Allah.
Yo ben varım la.
Ah.
Oh düşüyordum.
Vallahi ben de gidiyordum. Küreğimle gidiyorum. Birisi gelirse şaplığa korun vallahi. Ne oluyor? Bir şey yuvarlandı. Oo!
Ha, top geliyor, top geliyor.
Taş geliyor. Top kocaman. Bir dakika şuraya saklanacağız. Ha, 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 ha. Furkan.
Hayır hayır.
Oo! <laughs> Allah.
Ha, buradayım lan, buradayım.
<laughs> Neredesin?
Lan bir daha öldüm.
<laughs> Ben gidiyorum arkadaşlar. Vallahi artık bu bir yarış meselesine döndü bence. Kim önce bitirirse çok güzel. Allah mumya var. Korkuyorum. Beyler beni Allah aşkına yalnız bırakmayın. Korkuyorum, vazgeçtim. Vazgeçtim.
Geldim Emirhan, geldim.
Of senin o kel kafanı öperim ha.
Öpme öpme lan oğlum.
<laughs> Bu arada arkadaşlar bu kanalda en çok izlenen videomuz var.
Tiksiniyorum.
Manyak zıhtının kreşinden kaçış diye. Ve o video 6.4 milyon izlendi. Orada daha küçüğüm böyle, sesim mesim ince. Ve o videoyu Furkan'la çekmiştik. Ve Furkan bu karakterleydi. Oğlum şu anda eskiye döndüm lan. Furkan hatta o videoda like istiyordun.
Evet.
Kaç like istiyordun? 30 bin like mı ne demiştim? Ben de oha demiştim. Ve o video 120 bin like gelmiş. Evet.
Evet.
Bu videoya kaç like istiyorsun?
Bu videoya 70.000 like istiyorum.
Oha!
Tamam vallahi aynısı oldu. Bakalım gelecek mi arkadaşlar? Ritüel yaptık. Ahmet nasıl geldin lan sen?
Hoş geldin Ahmet.
Oğlum hislerimle
Hoş geldin.
<laughs> Abi yazıklar olsun ya beyler, hadi
hisseden adamım artık ben.
Lan burada mumi var.
gidiyoruz.
Mumi.
Mumi mi? Mumya.
Meğer Adem kaldı he.
Lan dinamit buldum. Furkan.
Oo.
Ümit. Popişinde patlasın dinamit. <laughs>
Hiç komik değildi ya.
Beyler buraya koyuyoruz ve patlatıyoruz. Koydum vallahi bismillah. Kaç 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 kaç. Kaçans kebabı, kaçans kebabı. Furkan ne yaptı? <laughs> Adam dinamitin patladığı yöne doğru gitti. Helal olsun. Helal olsun. Ahmet gel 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 miras.
Tabii cesur olmak lazım.
Oldu mu?
Ahmet gel, mirası ikiye böleceğiz. Ahmet gel gel gel.
Nerede nerede nerede?
Gel koş. Oğlum dinamit pat.
Lan nerede?
Lan sen de mi göremiyorsun? Furkan gel ya.
Oğlum ben patlattım zaten.
Çevremdeki tek sağlıklı insan sensin Furkan. Allah aşkına gel. <laughs> Ya bu da.
Ben yine öldüm.
Ben gidiyorum arkadaşlar. Abi yok, tek başıma gitmek korkutuyor beni. Bu ne? Burada kesin gizli bir yer var ha. <gasps> Oo, bir şey yokmuş. Amoş.
Nereden gidiyor?
Abi buradan işte dinamiti koyuyorsun, patlıyor, geliyorsun.
Abi tamam patlattım. Nerede işte?
Abi açılıyor direkt ya, Allah belanı ya. <laughs> Bunlar Adem'le Ahmet bu kafayı bulmuş herhalde. Aa, burayı kazacağız. <gasps> Babaannemizin çeyizliğine bir şey daha ekledik. Ne oluyor? Ekran sallanıyor. Lan sen kimsin hazineyi alıyorsun diyor.
O.
Bunun bedelini ödeyeceksin.
O firavun bu.
Allah bismillah. Aa! Zombi kürekle vur, kürekle vur, kürekle. Geber lan.
Küreğim gitti benim. Aha burada.
Bir dakika, kaçmamız lazım. Furkan nereden gideceğiz abi?
Öldürdüm ben.
Zombiler varmış piramitlerde. Allah belanı, diriliyorlar. Onlar bizi görmüyorlar. Onlar bizi duymuyorlar. Neyse. Hadi. Hadi. Gel lan, gel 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 gel. Gel bir tane nişanek. Gel gel gel, sıra sende. Al bakalım bismillah. Gel gel. Sıra sende. Furkan yemin ediyorum şeytan diyor seni de kel kafana böyle laps diye vur.
Oğlum bak senin bal kabağına bir tane koyarım kırılır bak.
Tamam. Tamam. Aa, ne oluyor lan toprak?
Tamam mı?
Oo, bir dakika. Sıkıntı yok. Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum?
Ama beni... Oo!
Lan parkur yapacağız.
Asıl firavun geldi.
Parkur yapacağız. Şuradan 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 gel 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 gel. Vallahi arkadaşlar toprak kayıyor şu anda. Lan doluyor. Lan yerler toprakla doluyor. Kum. Hayır. Koş Furkan koş. Koş.
Geliyorum geliyorum.
Koş pembişim. Koş. Aa, korkuyorum. Çok korkuyorum çok. Abi ne oluyor? Abi alev.
Lan nasıl öldün?
Abi alevler çıkıyormuş oradan.
Ha buradaymışım buradayım.
Oğlum ben direkt şu karşıya atlasam. <laughs> Aa, zeka.
Oo sen ne zeki adamsın ha.
Lan sende alev yok mu oğlum?
Yo.
Aa, bu sefer de bende yok. Aa.
Oğlum.
Allah şimdi sende yok galiba.
Ha bu sefer de ben de Allah.
Aa. Oh, babaannemin çeyizliğine bir çeyizlik daha ekleyeceğim. Hadi. Hadi.
Şey.
Hadi. Abi olmadı, alamadım. Boyum yetmiyor. Aa oğlum bu öyle bir şey değilmiş lan. Yanlış yer. <laughs> Oğlum Adem Ahmet nerede kaldı? Bunlar vallahi gitti ha.
Bence onları yediler var ya.
Abi ooo taşı kazıyoruz. Oha. Vallahi kürekle taş kazdık. Aa hazine mi o?
Hayır hayır taş bu.
Aa ne oğlum bu? Bu ne?
Taşla arkamızı kapatacağız.
Lan taş aldım. Nereye götüreceğiz bu taşları?
Arkamızı kapatacağız.
Ha, tamam, Adem Ahmet gelmesin diye. Oğlum ne kadar zekiyiz ya.
Abi ne iyi insanlarız ya biz. Bir dakika şöyle iyice kapatalım arkadaşlar. Oh, son bunu da kapatacağız. Vallahi çok güzel kapanacak her taraf.
Aa burada para var. Lan!
Ne oldu? Lan uçan Bismillah, Thanos mu lan bu?
Firavun indi.
Abi Mr. Beast değil mi lan bu?
Hayır, Mr. Beast'miş evet.
Lanetlenmiş Mr. Beast. Oo, kaç kaç kaç. Allah belanı, bir bu eksikti vallahi arkadaşlar. Bu kanalda bir lanetlenmiş Mr. Beast'e karşı savaşmamıştık. Korkuyorum. Furkan sen korkuyor musun? <laughs> Bence kork.
Hayır. Çünkü ben baba proyum.
Hayır. Of baba pro XX large.
Abi beni öldürüp duruyor.
Abi vallahi vuruyor ha. Taşların arkasına mı sığınsam ben? Bir dakika. Buradan vurur mu?
Ha evet evet.
Buradan vurur mu? Aa vuramadı. Harbi vuramadı. Abi çok mantıklı. Bir dakika bu sefer burada duracağım. Ha vur lan. Aa ne oldu enayi? Bir dakika burada saklanacağım. Ne diyor? Zıpla diyor. Allah Allah. Oo zıpladık. Bir dakika. Şu kayanın altında duracağım, arkasında. Çok güzel vuramıyor. Abi harbi kayaların arkasında durmasaydık var ya geberip giderdik. Burada duracağım.
Evet.
Hadi süper. Allah nereye saklanacağım? Aa!
Gel gel şu duvarların arkasına.
Vallahi aa lan sinek var bacağımda. Ha? Dur sıkıntı yok, sıkıntı yok. Lan bekle lan, küreği kafana koyacağım oğlum senin, merak etme. Furkan dikkat et. Buradaki tek yol arkadaşım sensin şu anda. Adem ve Ahmet Hakk'ın rahmetine kavuştu.
Geliyorum. Bitti.
Aa bu ne? Çikolata. Lan kaçabilirsin ama saklanamazsın diyor. <gasps> Lan. Oh kapıyı açtı. Kaç kaç. Çikolatayı ye.
Geliyorum.
Abi.
Çeyizi alamadım.
Boş ver çeyizliği, başlarım çeyizliği. Ben çikolatamı aldım vallahi, enerjim tas tamam şu an. Koş. Woohoo. Abi harika ilerliyoruz şu anda. Furkan arkamda mısın? Tüh be, arkamdaymış arkadaşlar.
Evet. Oğlum bak bir.
<laughs> Oğlum. <laughs> Tamam tamam, şaka yapıyorum ya. Şaka yaptım seni.
Vallahi hiç komik değildi yani. O kazmayı kafana indireceğim yani.
Sakin ol. Abi adam küreye kazma dedi. O kadar sinirli galiba. Oh araba var. Furkan gel. Bin yanıma. Bin yanıma güzelim.
Lan dur dur dur.
Bin yanıma fıstığım.
Dur dur.
Gidelim seninle.
Heh.
Haydi gidiyoruz. Allah.
Aa bitti.
Aa, kurtuluyoruz valla.
Oğlum bak düzgün süre taklamakla atmayalım şimdi.
Sıkıntı yok. Sen rahat ol. Bismillah. Allah.
Oğlum bak.
<laughs> Ben ehliyetimi Medikana'dan aldım. <laughs>
Vallahi benim helikopterlere benziyor ha giderek. Bak senin sürüş.
Tabi oğlum bir dakika. Hoppala hoppala cuppala. Yani cuppa cuppa hep şop yapıyorum. Allah ne? Ne oluyor lan?
Oğlum. Ha.
<laughs> Çok korktum, çok korktum.
Oo bitti.
Allah'ım şükürler olsun.
Kurtuldum.
Furkan.
Şu Mr. Beast'e bir tane indireceğim bir dakika. Sen, oğlum sen kimsin?
Süper zıplama aldım. Aa süper hız aldım. Gelsene Adem Ahmet'in yanına gidelim. <laughs> Bir dakika.
Şu Mr. Beast'i bir döveyim.
Bu ne?
Heh.
Aa.
O eserleri buraya koyacakmışız.
Aha. Dur bakayım. Topladığım hepsini koyacağım. Kaç tane toplamışım?
Ben sadece iki tane aldım.
Bayağı toplamışım. Hop. Ne bu? Bunlar sonra babaannemize mi gidecek? Helal olsun babaanne.
Herhalde babaannemize Mr. Beast'e hediye edeceğiz.
Olabilir. Oy bayağı koydum ha valla. İşte bu.
Ben Adem'le Ahmet'in yanına gidiyorum. Gel gel. <laughs> Neredeler lan bunlar?
Tamam.
Ben nasıl bulabilirim ki bunları arkadaşlar? Galiba bulamayabilirim. Şöyle bir zıplayalım bakalım. Abi nerede olabilirler ki? Yok ya, burada bulamayız maalesef. Arkadaşlar o zaman videomuzun sonuna geliyoruz. Gerçekten inanılmaz güzel bir parkurdu bence. Çok böyle manyak, psikopat bir parkurdu. 27 dakikada geçtik piramidi, gayet iyi. O zaman hemen sağınızda ve solunuzda bulunan videoları tıklayıp onları da izlemeye gidebilirsiniz. Herkesin kanalına da açıklamada ulaşıp onlara da abone olabilirsiniz arkadaşlar. Adem'in, Ahmet'in, Furkan'ın. O zaman sizlere bolca öpüyorum. Sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız. Ve canım Furkan Miras benim.